Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çıtır çıtır böyle sanki milföy hamuruyla yapılmış gibi, baklava hamuruyla yapılmış gibi çok lezzetli bir patatesli börek tarifiyle geldim. Yufkayla yapacağız ama gerçekten böyle bakın milföy hamuru gibi elde dağılan çıtır çıtır bir börek oluyor. Öncelikle iç harcını hazırlayalım. Şöyle üç tane orta boy, bir ta-, üç tane de küçük patatesim vardı. Haşladım. Ortalama dört tane orta boy patates diyelim. Yani patateslerin, e, büyüklüğünü görmeniz için gösterdim şu şekilde. dört tane orta boy patatesi haşlayıp şöyle patates eziciyle veya bir çatalla iyice ezelim. İri parça kalmayacak şekilde eziyoruz. Şu an için baharat eklemenize gerek yok. Bir bütün soğanı doğrayalım. Önce tavamıza tabii ki biraz sıvı yağ alıyoruz. Doğradığımız soğanları ilave ediyoruz. Bir büyük soğanı küçük küçük doğradım. İç harcımız böylelikle çok lezzetli olacak. Çiğ, e, patates tadı gelmeyecek arkadaşlar. Soğanları kavurduk güzelce bir iki dakika kadar. İçerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar salça ekliyorum. Domates salçası kullandım. Dilerseniz birazcık biber salçası da ekleyebilirsiniz. Şöyle salçayı ekledikten sonra otuz saniye bir dakika kadar salçayı da kavuruyorum. Çiğ kokusu kalmasın diye. Salçası da kavrulduktan sonra ezip hazırladığım patatesleri soğanın içerisine alıyorum. Şimdi birazcık tuz, birazcık da karabiber ekleyeceğiz. Acı sevmeyenler karabiber, e, dikkatli eklesinler arkadaşlar. Birazcık da kırmızı pul biber ekliyorum. Dediğim gibi acı sevmeyenler, e, karabiber ve kırmızı biber oranını çok az tutabilirler. Karıştırıp bir kenara alalım. Böreğimizin sosunu yapmaya başlayalım şimdi. Bunun için yarım su bardağı su, normal musluk suyu arkadaşlar, oda ısısında.
Bir tatlı kaşığı, yani yarım yemek kaşığı kadar un, bir yemek kaşığı nişasta ekledim. Yani bir kaşık un, bir kaşık nişasta diyelim biz. Bir yemek kaşığı da sirke ekledim. Şöyle karıştırıyorum. Önce e, su ile un ve nişastayı karıştırıyorum ki topaklanma olmasın, çabucak kolay bir şekilde e, karışmış olsun. Yarım su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Şimdi üç tane yufka kullanacağım. Bu sosum üç yufka için gayet yeterli olacak. Eğer yetmezse e, yufkanın belki bazılarınınki çok kalın olabilir, market yufkası olabilir, bazılarınınki e, fazla e, olabilir, fazla kullanıyor olabilir. Tekrar hafifçe yaparak ya da kalan e, sosun içerisine biraz daha su ve sıvı yağ ekleyerek sosunuzu çoğaltabilirsiniz. Şimdi yufkaları şöyle yarım ay şeklinde katlıyorum. Tam ortadan ikiye kesiyorum. İki tane yarım parça elde etmiş olacağım. İkisini de üst üste şöyle koyuyorum. Saracağım kısmı kendime doğru çeviriyorum. Ve şöyle sostan bir kaşık yardımıyla gezdirerek fırçayla her yerine gelecek şekilde sürüyorum arkadaşlar. Bu sos gerçekten e, böyle böreğinizin elde açılmış kadar lezzetli olmasını sağlıyor. Çıtır çıtır olmasını sağlıyor. Böyle hazır yufkayla yapılmış değildi. Sanki birisi oturup böyle güzelce elinde böreği açmış gibi. Yani siz söylemezseniz kimse e, böreği hazır yufkadan yaptığınızı bile anlamaz. O denli güzel bir sosu var arkadaşlar. Bir de patatesli olması çok daha güzel oluyor. Çok e, lezzetli bir iç harcı var. Ama dilerseniz kıymayla yapabilirsiniz. Kıymalı harç yapabilirsiniz kendinize göre. E, peynirli harç yapabilirsiniz. Ispanaklı harç yapabilirsiniz. İç harcını istediğiniz malzemeyle bu böreğin değiştirebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi kenar kısmına patatesi koyup iki ucunu da içeriye doğru katlayıp yavaş yavaş çok sıkmadan havalı geniş bir şekilde sarıp kenara alıyorum. Bütün yufkanın her yerini bakın gördüğünüz gibi sosluyorum. Patatesi uç kısmına yerleştiriyorum.
Kenar kısmında birazcık boşluk bırakıyorum. O uçlarını içeriye doğru katlayacağımız için bakın bu şekilde. Şimdi yavaş yavaş bombeli, çok sıkmadan havalı havalı katlarda hava kalacak şekilde yuvarlayıp şöyle iki parmak e, kalınlığında, yani dört parmak kalınlığında kesiyorum. Hepsi eşit olsun diye de yan yana gördüğünüz gibi bir tane kestiğim parçayı koyarak ölçüleyip kesiyorum. Şimdi bütün yufkalarımla böreği yaptım, sardım. üç tane bütün yufka kullandım. Birkaç tane de arttı. Onları başka bir tepsiye aldım. Yani bayağı bereketli bir börek oluyor. Kalan sosu da gördüğünüz gibi üzerine gezdiriyorum. Yavaş yavaş pişireceğiz. Böreğimizin içi iyice böyle çıtır çıtır olsun, hemen çabucak yanmasın, içi de güzel pişsin diye arkadaşlar yüz seksen derece fırında yavaş yavaş fanlı ayarında yirmi beş otuz dakika, otuz beş dakika böyle nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Bakın fırından çıktı. Keşke sesi kapatmasaydım. Arkada bayağı evin e, ahalisinin sesi var. O yüzden kapatıyorum. Yoksa çıtırtısını duysanız gerçekten e, çok beğeneceğinizden eminim arkadaşlar. Ben beğenilmeyen tarifleri, garanti olmayan riskli tarifleri asla yayınlamıyorum. Herkesin çok seveceği, gün masalarının yıldızı olacağı çok güzel bir tarif. Bence kesinlikle el açması tadında bir börek yemek istiyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin, kaydedin diyorum. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz birer yorum ve beğeniyle burada olduğunuzu bana hissettirirseniz çok sevinirim. Destek amaçlı e, yorum bırakırsanız gerçekten e, videomun daha çok kişiye ulaşmasını sağlarsınız. E, izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yanımda olduğunuz için, varlığınızı hissettirdiğiniz için. Bizler de tabii ki e, sizlerin geri dönüşleri sayesinde buradayız. E, o bizi motive ediyor. Yalnız olmadığımızı hissediyoruz. E, bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. İnşallah yepyeni tariflerde tekrar görüşebilmek dileğiyle. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.